Evet arkadaşlar, şimdi iki kameramızı da birbiriyle kıyas edelim ve özelliklerinden bahsedelim. Öncelikle arada bariz bir fiyat farkı var arkadaşlar. Kiwi'yi daha önceki videolarımda da görmüştünüz. BİM'den satın almıştık. yüz kırk dokuz T L gibi bir fiyatı vardı. üç yüz altmış I P kameramızı da yaklaşık iki yüz seksen T L gibi bir rakama satın almıştık. Tabii ki bu indirimde olan rakamıydı. Şu anda üç yüz üç yüz elli seyrinde devam ediyor bu kameramızın fiyatı. Kiwi fiyatına gelirsek de, Kiwi'nin normal piyasa fiyatına gelirsek de BİM'de yüz kırk dokuz lira olan Kiwi'nin yedi yüz yirmi P kalitesindeki I P kamerası şu anda piyasada da iki yüz iki yüz yirmi T L civarında geziyor arkadaşlar. Bu yine doların kur seviyesine göre değişiklikler sergileyebiliyor. Normalde iki kamerayı da birbiriyle kıyas etmemiz çok doğru değil ama, e, yine de ben fiyat açısından ve kalite açısından sizin tercihinize göre, sa-, e, isteğinize göre hangi kamera sizin işinizi daha rahat görecek fiyat performansına göre ürünleri birbiriyle kıyas edeceğiz. Öncelikle üç yüz altmış olan kameradan bahsedeyim arkadaşlar. Şu kameramızdan. Kiwi'yi kaldıralım. Şimdi bu üç yüz altmış olan kameramızı arkadaşlar ben yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Ve bu kameramızda hareket sensörü, aynı zamanda Full H D bin seksen video çözünürlüğü, alarm özelliği, üç yüz altmış derece dönebilme özelliği, yine hafıza kartı takıp kayıt alabilme, daha sonradan izleyebilme, hareket algılama gibi, ses algılama gibi, karşılıklı uzaktan ses duyma veya ses gönderme gibi özelliklere sahip kameramız. Kiwi'den ayıran en büyük özellik arkadaşlar üç yüz altmış kameramızın bin seksen Full H D olması. Kameramız tamamen Full H D bin seksen çözünürlükte bizlere videoları sunuyorken Kiwi'deki özellik tamamen H D bir kaliteye sahip. Yani Kiwi'ye geçersek arkadaşlar. Kiwi'deki özelliklere gelirsek arkadaşlar yine az önce bahsettiğim bütün özelliklere yine sahip. Tek fark üç yüz altmıştan olan tek farkı yedi yüz yirmi p kalitesinde video çözünürlüğü sunmakta. üç yüz altmış kameramızın özelliği de Full H D çözünürlüklerde bizlere görüntü sunmakta arkadaşlar. Henüz iki cihazla kıyas etmedim. Şimdi iki kameramızın da görüntü çözünürlüğünü ve özelliklerini birlikte sizle test edeceğiz. Böylelikle de siz yüz kırk dokuz T L'ye almak istediğiniz kamerada nasıl bir çözünürlük ve kalite göreceksiniz. Aynı zamanda iki yüz seksen veya üç yüz T L gibi bir rakama sahip olan üç yüz altmış kamerasını aldığınızda aradaki fark ne olacak? Kalite farkı ne olacak? Bu aradaki farka yüz yirmi yüz otuz T L gibi bir rakam için üç yüz altmış kamera alınır mı yoksa Kiwi mi alınır? Bunun kararını tamamen sizlere bırakacağım. Şimdi gelin iki kameranın da özelliklerini, çözünürlüklerini kıyas edelim. Evet arkadaşlar, şimdi iki kameranın da görüntü kalitesini ve gece modunu test edeceğiz. Birincisi BİM'den almış olduğumuz Kiwi Baby yedi yüz yirmi P H D çözünürlük sağlayan kamerayı test ediyoruz arkadaşlar.
Uygulamaya girdim. Uygulamaya girdikten sonra açtım arkadaşlar. Bu arada iki kamerayı da yan yana aynı yere koydum. Şimdi tam ekran yapıyorum. Tam ekran yaptıktan sonra burada video kalitesini H D'ye alıyorum. Şu anda BİM'den satın almış olduğumuz KiwiBaby e, kamerasından, I P kamerasından görüntüyü görüyorsunuz. Mesela şöyle bir sağ sol bir dönüşlere bakalım arkadaşlar. Bakın dönüşleri şu şekilde. Etrafı görüyorsunuz. Evet, döndü. Şimdi tam tersine dönelim. Bu arada dönüşleri gayet iyi. üç yüz altmış markalı kameranın dönüşlerinde bu kadar netlik alamıyorum. Gerçekten bu özelliği iyiymiş. Şu anda görüntü olarak arkadaşlar bu şekilde görüyorsunuz. Yakınlaştırmaya kalkarsak mesela şuradaki şurada mesela bir yazı yazıyor. Bu zaten onu okumamız mümkün değil ama mesela burada bir Coca-Cola şişesi var. Ama o Coca-Cola şişesinin Coca-Cola'ya ait olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Yine burada içeceğim, içeceklerimiz veya işte burada Kiwi'nin kendi kutusunu görebiliyorsunuz. Yakınlaştırınca da bu şekilde oluyor. Şimdi gece modunu bir test edelim arkadaşlar. Bilgisayarımın ekranını kapattım. Işığı kapatıyorum. Ve şu anda arkadaşlar kamera gece moduna geçti. Gece modundayken şöyle göstereyim. Şurayı yakınlaştırdığımızda herhangi bir yazı falan hiçbir şey okunmuyor ama nesneler gayet belli oluyor. Yani yüz seksen T L gibi bir rakama satın alabileceğiniz bir kamerada gerçekten güzel özellikler mevcut. Yani gayet de net. Bu arada gece moduna otomatik bir şekilde geçti. Tekrardan ışığı yakıyorum. Evet, gece modu özelliği bitti. Yine renkli moda döndü arkadaşlar. Kamera kendini otomatikmen bu moda aldı. Şimdi görüntü olarak bu şekildeydi. Peki uygulama olarak kıyas edelim arkadaşlar. Şuradan çıktım. Şimdi BİM'den satın almış olduğumuz I P kameranın uygulaması bu şekilde arkadaşlar. Çok dandik bir uygulamaya sahip. Yani sırf uygulamaya kalsa yüz lira fazla verilir, üç yüz altmış markalı kamera satın alınır arkadaşlar. O kadar dandik bir uygulama yapmışlar. Türkçe seçeneği zaten yok. Türkçe seçeneği olmadığı gibi alarmla ilgili herhangi bir özellik de sahip değil. Yani alarm özelliği nasıl açacaksınız veya alarmı açtığınızdan sonra hani bunun seviyesini ayarladık. Yani çok dandik bir uygulamaya sahip. Uygulamanın tek sevdiğim yönü arkadaşlar geçişler. Az önce de bahsettim. Şuradaki şu geçişler hoşuma gitti. Yani birazdan üç yüz altmışın da uygulamasını inceleyeceğiz. Bu geçişler güzel. Başka da uygulamanın hiçbir şeyini beğenmedim arkadaşlar. Yani BİM'den satın almış olduğumuz KiwiBaby I P kamerasının e, görüntü ve uygulama özellikleri bu şekildeydi. Şimdi gelin üç yüz altmış markalı kameramızın, I P kameramızın uygulamasını ve özelliklerini, görüntü kalitesine bakalım. Çıktım arkadaşlar.
Bunu kapattım. Geldim üç yüz altmış markalı kameramızın özelliklerine ve uygulamasına. Zaten uygulamaya girer girmez arkadaşlar sizi böyle bir, bu arada akıllı takip açık, bunu kapatıyorum. Yani zaten sizi böyle bir, nasıl diyeyim, tuşlu telefondan akıllı telefona geçmiş gibi bir izlenim oluşturuyor. Uygulama o kadar ki güzel görünüyor yani. Şimdi kısaca ilk önce uygulamadan bahsedeyim arkadaşlar. Burada alt tarafta operasyon menüsü mevcut. Yine ayarlara tıkladığınızda e, az önceki uygulamanın ayarlarıyla şimdiki uygulamanın ayarlarını bir kıyas edin arkadaşlar. Aradaki farkı göreceksiniz. Örneğin burada kameranın adını otomatik açılıp kapatmayı, ev sahibi evdeyken kapatma gibi özellikleri, yine fotoğraf ve ses ayarlarını ayarlayabileceğiniz ayarlar, bildirim izinleri, yine akıllı ev özelliği, yani bir nesne gördüğünde kameranın size uyarı verebileceği özelliği, yine düzenli devriye özelliği mevcut. Kamera üç yüz altmış derece otomatikmen kendi etrafında dönüyor. Yine e, hafıza kartı özelliği diğer kamerada da vardı ama ayrıyeten üç yüz altmış kamerasında bulut kaydı özelliği de sahip. Yani bulut kaydını gidip de bir alan satın alırsanız herhangi bir hafıza kartı takmadan kameranızın bütün kaydını e, online ortamdan takip edip izleyebiliyorsunuz. Yine aynı zamanda burada aile albümü denilen bir olay var arkadaşlar. Aile üyelerinin gülümsemelerini yakalayıp ve onları tanıyabileceği bir özelliğe sahip. Yani uygulamadan bahsetmem gerekirse, yani sırf görünüşüne kalsa uygulamanın yine de ben yüz lira fazla verir üç yüz altmış kamerasını alırım. Tabii ki sadece uygulama yetmez arkadaşlar. Şimdi gelin görüntü kalitesine bakalım. Şimdi uygulamamız bu şekilde. Şu anda Ultra H D'deydi. S D'ye aldım. Şimdi normal H D'ye alacağım. Yani diğer kameramızla şu anda arkadaşlar görüntü kalitesi aynı. Yani yedi yüz yirmiye yedi yüz yirmi. Geçişleri arkadaşlar bunda şu şekilde yapıyoruz. Şöyle sağa sola yapıyoruz ama geçişler biraz bekletiyor. Mesela diğer kamerada daha hızlıydı. Az önce bu özelliği hoşuma gitti derken hemen tıklıyorduk arkadaşlar, dönüyordu ama üç yüz altmış nolu kameranın uygulamasında böyle bir bug var. Yani siz bunu biraz daha bastıra bastıra şu tarafa dön, bu tarafa dön emrini vermeniz gerekiyor. Aksi halde dönmüyor arkadaşlar. Diğer kameranın uygulaması gibi değil. Bu arada şu andaki çözünürlük yedi yüz yirmi p'de arkadaşlar. Ben çözünürlüğünü şimdi değiştiriyorum ve Full H D'ye alıyorum arkadaşlar. Şu anda Ultra H D yani Full H D'de kameramız. Ultra H D'deyken arkadaşlar az önce yakınlaştırma işlemini yapmıştım. Şimdi üç yüz altmış nolu kameramızda da yakınlaştırmayı yapıyorum. Şuradaki yazıyı zaten okuyamıyoruz. Fakat nesnelerin yine belirgin özelliklerini görüyoruz. Ee, az önceki testte arkadaşlar yedi yüz yirmi p kalitesi yani H D kalitedeyken nesneler biraz daha bulanık görünüyordu. Ama şu andaki üç yüz altmış nolu kameramızın çözünürlüğüne baktığımızda nesneleri çok bulan, bulanık yapmadan da net bir şekilde bize göstermiş oluyor. Burada da Kiwi'nin kutusundaki mesela yazının Kiwi olduğu az da olsa belli oluyor. Bahsetmem gereken bir özellik de arkadaşlar, üç yüz altmış nolu kamerada akıllı takip özelliği var. Mesela ben şimdi bunu aktif ediyorum. üç yüz altmış kamerasının ayrıyeten detaylı bir videosu mevcut. Yine Kiwi Baby'nin kameranda ayrıntılı ayrı bir kutu açılım ve inceleme videosu mevcut. Bunları da kanalımda bulabilirsiniz. Mesela akıllı takip özelliği açtım. Bu benim elim arkadaşlar. Sola döndürüyorum. Kamera sola dönüyor. Sağa döndürüyorum. Kamera sağa dönüyor. Akıllı takip özelliği mevcut. Diyelim ki bir iş yerinizde veya ofisinize bir hırsız girdi. Bu hırsızı kamera, hırsız ne tarafa dönerse kamera otomatikman o şekilde dönüyor ve hırsızın yaptığı bütün hareketleri kayıt altına alıyor. Size de otomatikman bildirim göndermiş oluyor arkadaşlar. Yine iki kamerada da arkadaşlar mikrofon ve hoparlör özellikleri mevcut. Alt tarafta burada güvenlik kısmı var arkadaşlar. üç yüz altmış nolu kamerada. Diyelim ki sizin haberinizin dışında alarm açıkken kameranıza bir nesne geldi ve kamera bunu algıladı, size bildirim gönderdi. O bildirimi video şeklinde almak istiyorsanız iki veya üç saniyelik bir video kesiti şeklinde güvenlik kısmına gönderiyor. Size bildirim gönderiyor. üç saniyelik videoyu hemen tıklayıp açıyorsunuz ve kamera neyi algılamış size bildirim vermişse onu görüyorsunuz. Dilerseniz de fotoğraf modunu seçiyorsunuz. Kamera bir nesne gördüğünde o nesnenin fotoğrafını çekiyor ve size direkt bildirim gönderiyor. Diyor ki ben böyle bir nesne gördüm, bilgin olsun şeklinde size bildirim gönderiyor. Bunların hiçbirini Kiwi Baby özelliğinde yapamıyorsunuz. Yani Kiwi Baby kamerası kırk dokuz T L'ye aldık arkadaşlar BİM'den. Amenna, fiyat performansına göre çok iyi bir kamera ama ya yüz lira daha fazla verin, üç yüz altmış kamerasını alın. Hani güvenlik açısından kullanmak istiyorsanız onu da söyleyeyim. Hani ben bunu aldım işte dükkanıma hırsız girdiğinde direkt bana bildirim versin gibi bir özellik de alıyorsanız zaten o seviyede de almayın. Onu alacağınıza gidin alarm taktırın dükkanınıza. üç yüz altmış kamerasının olumsuz yanlarından birisi de o. Her gördüğü nesneyi algılıyor. Fakat arkadaşlar sizin cep telefonunuza gelen bildirim bazen geç düşüyor. Bazen yani işlemden on on beş dakika sonra size bildirim düşüyor. Bazen de hiç düşmüyor. Siz uygulamaya girip bildirimi görüyorsunuz. Ha bu cihazdan kaynaklı mı yoksa kameradan kaynaklı mı bunu henüz tam tespit edemedim ama yani bir güvenlik kamerası olarak almak istiyorsanız üç yüz altmış nolu kamera tamam bir güvenlik kamerası olarak kullanılabilir ama bir alarm sistemi o kadar hızlı şekilde çalışmıyor. Ee, size bildirim gelene kadar hırsız gelip kameranın fişini çekerse dükkanınızı rahatlıkla soyabilir arkadaşlar. Bunu da yine bildirmek isterim. Peki tam ekran modundayken arkadaşlar şu anda gündüz ışıklı bir ortamdayız. Gece modunu test edelim. Şu anda ışığı söndürüyorum. Işığı söndürdüm.
Şimdi kamera kendini otomatikmen gece moduna alacak. Evet, gece moduna aldı arkadaşlar. Şu anda beni gayet net bir şekilde görüyorsunuz. Ee, yakınlaştırma işlemini gerçekleştireyim. Bakın burada ifadem gayet net. Şu tarafa geldiğimde ürünlerin yine ne olduğunu az çok kestirebiliyorsunuz ama gece modunda o kadar da iyi bir çözünürlük verdiği söylenemez arkadaşlar. Gece modu da bu şekilde siz de görüyorsunuz. Yine gece modundayken akıllı takip özelliği aktif. Sağa veya sola döndürme yaptığımda kamera otomatikmen dönüyor arkadaşlar. Şimdi ışığı tekrar açıyorum. Şimdi gece modundan kamera kendini otomatikmen çıkartıyor ve otomatikmen renkli bir ortama geri dönüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da BİM'den satın almış olduğumuz Kiwi Baby I P kameramızla daha önceden internetten satın almış olduğumuz üç yüz altmış markalı Full H D çözünürlüğe sahip I P kameramızın testini yaptık. Hangi kamerada nasıl özellikler var, fiyat performansına göre hangi kamera bize daha güzel bir hizmet sunuyor, bunu görmüş olduk. Siz de bu video sayesinde belki bir fikir sahibi olup ona göre paranızın ve bütçenizin durumuna göre, aynı zamanda ürün, üründen beklentinize göre o ürünü tercih edip satın alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup videoyu da likelayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.